Sonra yine bir tane buradan herkes ayetini anlatsın. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim ilmimizi artırsın. İlmimizle beraber salih amel işleyecek güç ve kudret versin inşallah. Takatimizi artırsın ve takat getiremeyeceğimiz yükleri bize yükletmesin inşallah. Sizlerin ve benim ufkumu, basiretimizi, ferasetimizi, gayretimizi, cesaretimizi artırsın ki Rabbimin razı olacağı işleri yapma konusunda ürkek, çekingen ve tembel davranmayalım inşallah. Çünkü dünya hayatı bize bir kere verilmiş bir fırsat. Bu fırsatı ne kadar iyi değerlendirirsek o kadar güzel şekilde karşılanacağız. Yani herkese çalışmasının karşılığı vardır diyorsa Allahu Teala, çalışmalarımızın karşılığını bir şekilde mutlaka Allah'tan alacağız. Buna inanarak, iman ederek çalışmalarımıza önce kendimizin değer vermesi gerekiyor. Çünkü Allah işini muhsince yapanları sever ve işimize kendimiz değer verdiğimizde başkaları da ona değer vermek zorunda kalır. Demin sen şey söyledin ya, Gazze'deki eğitim modeli şu anda araştırılıyormuş diye. Neden? Çünkü insanların dikkatlerini toplamaya başladılar. Yani nasıl bir iman, nasıl bir yürek, ya nasıl hayatlarında ne var ki 2 yıldır yokluğa, varlığa, yokluğa, ne bileyim bombalara, acılara, kayıplara rağmen orada bir direniş gösteriyorlar. Demek ki burada bir körü körünelik yok. Eğer şey olmuş olsaydı, hani böyle rastgele yapıyor olmuş olsalardı, zorluklar biraz daha zorladığında gelen teklifleri kabul ederlerdi. Ama görüyoruz ki orada bir Allah'a karşı teslimiyet ve Allah'tan bir yardım geleceğine inanarak burada mücadele ediyorlar. Çünkü zorluk yaşıyorlar, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyorlar. Yakınlarını kaybediyorlar, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyorlar. Bir şey oluyor, elhamdülillah diyorlar. Biz ise kendi yaşantımızın içerisinde konforun içindeki eksikliklerle karşı karşıya kaldığımızda şikayet dilini kullanıyoruz. Tabii bazen gündem yapmak şikayet değildir ama sürekli bunu mevzu etmeye başladığımızda asıl konuşacaklarımızı bu sefer ihmal etmeye başlıyoruz. Şimdi bu insanlara haset edilmez, gıpta edilir. Yani bugün bizim kavramımız hasetse, hasetin karşı tarafı olarak kıskançlık ve hasetin karşı tarafı olarak gıpta kelimesi karşımıza çıkıyor. Müslümanlar bir başkasında olan bir güzelliği gördüklerinde gıpta ederler. Keşke ona verilenin bir benzeri bana da verilse derler. Ne güzel insan derler. Keşke ben de onun gibi şöyle olabilseydim diye gıpta ederek Allah'tan yardım ve destek isterler. Ama Müslüman olmayanlar ya da İslam ahlakını, insan ahlakını elde etmemiş insanlar Bir başkasının başarılarından, bir başkasının sahip oldukları değerlerden rahatsız olmaya başlarlar. Nida dergisi Instagram'da bugün bir şey paylaşmıştı ya da dün. Başkalarının acını hisseden değil, başkalarının başarılarıyla mutlu olan insanlar aslında daha erdemli insanlardır. Çünkü acıyı paylaşmak biraz refleksseldir de. Hani böyle bir karşınızda bir ağlayanı gördüğünüzde otomatikman sizin de boğazınız düğümlenir, üzülürsünüz vesaire, yardım etmek istersiniz ki insanda acıma duygusu, merhamet daha baskın bir duygudur. Ama bir insanın başarısından rahatsız olmuyorsanız, ne güzel Allah ona o başarıyı nasip etmiş, hayırlısıyla bana da nasip etsin diyorsanız, burada gerçekten erdemli bir duruşunuz vardır. Ama görüyor musun ya, beş para etmez adama neler nasip oluyor? Niye Allah ona verdi ki? Aslında ben bu kadar ona yaklaşmaya çalışırken, bu kadar şunu yapıyorum derken yaptığınızda ne yapmış oluyorsunuz? Karşıdaki insanı küçük görmüş oluyorsunuz. Kendinizi daha değerli, daha üstenci bir bakış açısıyla bakmış oluyorsunuz. Ve ona verilen, o nimet size verilmediğinde başlıyorsunuz kıskançlık tripleri yaşamaya. Bu kıskançlığın akabinde daha ileri boyutta patolojik duruma geldiğinde haset etmeye başlıyorsunuz. İnşallah onun elindeki yok olsun, İnşallah ona nasip olmasın, İnşallah o başına şey olsun gibi öfke içeren cümleler kurmaya başlıyorsunuz. İşte buradan benim anlatacağım Felak suresindeki haset kısmından Allah haset eden kişinin hasedini dışarı vurduğu vakit şerrinden diyor. Ki mesela burada muhataplar kimler, bu ayetlerin muhatapları? O dönemdeki İslam düşmanları haset ediyorlar. Yani peygamberin peygamberliğine haset ediyorlar. Müslümanların cennet umutlarına, Allah'a karşı tevekküllerine, kendilerinin yapamadığı bir şeye karşı hem yanlarında olmuyorlar hem de onların o hallerini tahammül edemedikleri için içlerine bir haset biriktiriyorlar. Nasıl olur ya böyle diyorlar. Ve sonra haset edenin dışındaki, içindeki haset dışarı vurduğu vakit şerrinden bunu bir savaşa dönüştürüyorlar. İşte onların yuvalarını darmadağın ediyorlar. Mesela şu an Gazze'de olduğu gibi. Yani Gazze'yi gördüğümüzde küçücük bir toprak parçası. Ve orada insanlar zaten bizim gibi refah içerisinde yaşayan bir toplum değil ki, zaten yaşam mücadelesi veriyorlardı. Ama hasetçi ne yaptı? O hasetçi kendi elinin altındaki imkanlarla mutlu olsa, yaşasa, gitse, o hasedini şerre dönüştürmese, sen kendi toprağında yaşa, o da küçücük toprağında. Onların inançlarından mı rahatsız oluyorsun, onların ibadetlerinden mi rahatsız oluyorsun? Kendi topraklarındalar. Ama ne yaptı? O hasetçi İçindeki hasedi şerre dönüştürdü. Ne yaptı? İşte zaten eskiden sık sık her Ramazan'da bir bomba atarlardı. Onların Ramazanlarını burunlarından getirirlerdi. Şimdi tümden hasetçi şerrini sadece oraya değil bütün dünyaya aktarmaya başladı. Ve ne kadar tehlikeli. İşte Allahü Teala da bize bu hasetçilerin şerrinden korunabilmemiz için çok önemli bir anlamda yukarıdaki ayetlerle diyor ki hasetçilerin şerrinden korunabilmeniz için Allah'a sığınmanız gerekiyor diyor. Buradaki Allah'a sığınmak şu değil. Allah beni affetsin, Allah bana yardım etsin. Allah'ın ilkelerine sığınacaksın. Allah'ın emirlerine itaat edeceksin. Sünnetullah'ın işletmesi için, Allah'ın sünnetullah'ın işletmesi için çalışmalarını ortaya koyacaksın. O zaman sana Allah yardım edecek. Hasetçinin şerrinden seni koruyacak. Ama sen Allah'ım işte Euzu bir Rabbili Felak, Euzu bir Rabbin nasıl her gece yatarken oku, kapını açık koy. İşte Allah beni koruyacaktır ve kötüler içeriye girmeyecektir de. Veya Allah o hasetçinin hasediyle kendini boğacaktır de. Böyle bir şey sünnetullah'a ters giden bir şey. Sünnetullah'tan anladığımız kadarıyla kural nedir? Önce sen üzerine düşenleri yapacaksın. Sonra Allah'a sığınacaksın. Bu sığınmayla Allah da sana yardımını yapacak. Haset edenin hasedinin şerrinden seni koruyacak. Peki bu şey inanç sistemi içerisindeki meydana gelen haset, onların şerrinden nasıl korunacağız mesela? Şu anda kafirin şerrinden nasıl korunacağız? Geceleri kalkıp Fetih Suresi mi okuyacağız? Her gece yatarken Felak'la Nas mı okuyacağız? İşte evden çıkarken Ayetel Kürsü mü okuyacağız? Yoksa düşmanın silahıyla silahlanın diye bir peygamber rivayeti aktarılır. O tanklar, tüfekler, füzeler bilmem neler yaparken sen bunlara karşı kendini koruyabilecek demir perdeler yapmadığında sonra hasetçi istediği kadar şerrini kussun, Allah beni koruyacaktır dediğin zaman ne olacak? Yine Allah'ın sistemine aykırı hareket etmiş olacaksın. Hasetçinin şerrinden Allah'a sığınmak için sabahın Rabbine sığınıp yarattığı şeylerin şer kısmından kendini koruman için de ne yapman gerekecek? Muhafaza edeceksin. İşte mesela bizim bahçedeki tavuklara bir hayvan dadanıp şey yapınca, boğmaya başlayınca ne yaptık biz? Dedi ki biz bununla baş edemeyiz. Çünkü o gece geliyor. Bunu göremeyiz. Işık görünce kaçıyor. Kapatmaya başladık. Bu neydi? O hasetçinin şerrinden korunmak için tedbir almak demekti.
Tedbiri almadan ya Allah onun ölümünü dilemişse ölür, ne yapalım yani, ölürse ölür gibi bir böyle boş beklenti ya da boş savunmayla hareket ettiğimizde Allah'ın bize vermiş olduğu kuralı riayet etmemiş oluruz. Ne diyor? Burada bir de peygambere de ki dedirterek her Müslümanın bu ayet çerçevesinde bunu söylemesi gerektiğini söylüyor. De ki sabahın Rabbine sığınırım. Buradaki sabah fecir olabilir. Buradaki sabah Mekke dönemindeki karanlıklar içerisinde olan o putlara tapan, ahlaksızlığın baş gösterdiği, kadınların değerinin olmadığı, eşkıyalığın hayat tarzı olduğu bir yerde bir karanlık vardır, değil mi? O karanlıktan, o kötü toplumdan, o pis toplumdan, o eşkıya toplumdan nasıl bir asr-ı saadet toplumu çıktı? Allah'ın vahyi peyderpey geldi. Hani Allah tenzilen tenzila indirdi bunları ve ne oldu? O toplumdaki kötülükler, yanlışlıklar yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Ki sabah namazında fecri gözlemlemiştirsiniz çoğu kere. Hiçbirden sabah birdenbire olmaz. Önce bir fecri kazip vardır. Mehmet Alagaş bunu kitabında çok güzel yazmıştı. Türkiye'deki Müslümanların uyanışı fecri kazip mi, fecri sadık mı diye bir sorgulama, bir mukayese yaptırmıştı. Fecri kazip yalancı fecir. Önce böyle bir aydınlanma gibi olur. Sonra yeniden bir karanlık olur. İşte o esnada tabiatta hiç gözlemlediniz mi? Tabiatta kuşlar cikciklemeye başlar, horozlar ötmeye başlar, işte hayvanlar canlanmaya başlar. Muhtemelen ağaçlar da canlanıyordur. Biz onları göremiyoruz, duyamıyoruz. Biz de bir kıpırdarız aslında. Yataktaki çocuk kıpırdar, bizim bir lavabo ihtiyacımız gelir, kalkar, çıkarız, ederiz bir şey. Şimdi bu uyanış bir uyanıştır. Ama onun fecri sadık olması için, fecri sadık nedir? Sadık ne deniyor? Doğru olan, asıl olan fecir aydınlandığında ne olur? Artık karanlık gelmez. Ama güneş birdenbire çıkmaz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş böyle çıkar. Pembemsi kıpkırmızı olur, pembemsi olur. Tepeye çıktıktan sonra bütün içinde bulunduğun şehri aydınlatmaya başlar. Bu açıdan mesela Allah'ın ayetleri de Mekke'deki toplumu birdenbire aydınlatmamıştır. La ilahe illallah demişlerdir ama hayatlarından içki birdenbire çekilmemiş, tesettür birdenbire gelmemiş, zekat birdenbire sistematik olmamış. İşte buna benzer bir sürü hükümler var. Bunlar birdenbire olmamıştır. Ne olmuştur? Yavaş yavaş olmuştur. Öyleyse sabahın Rabbine sığınmak ne demek? Benim içinde bulunduğum hayatın karanlıklarından rahatsızsam ve çıkmak istiyorsam prensip olarak ne yapacağım? Her gün hayatıma Allah'ın bir benden istediği prensibi işletim sistemine sokacağım. Bugün benim hayatımda bu karanlıktan çıkmak için ne eksik? Herkes kendi eksiğiyle ilgilenecek.
Ben benim eksiğimi bilirim, siz kendi eksiğinizi bilirsiniz. Benim sizin eksiğinizi bilmem için gelip odanızı karıştırmam lazım. Dolabınıza bakmam lazım. Neye ihtiyacı var? Çorabımı eksik. Yani diyelim ki bir şey almak düşünüyorum. Ne yapabilirim? İşte gizlice girip hadi bakayım şunun dolabında neyi eksik desem bu da usulsüz bir davranıştır. Dolayısıyla sorarım, ben sana bir şey almak istiyorum, bir eksiğin var mı derim. Söylerse söyler, söylemese kafama göre bir şey yaparım. Bazen isabet eder, onun ihtiyacını karşılar, bazen de etmez, alır kenara koyar. Ama ben kendi eksiğimi bilirsem, kendi eksiklerimi telafi etmeye çalışırsam, kendi ihtiyaçlarımı almaya çalışırsam, mesela bazen böyle arkadaşların düğünleri falan olduğunda bir şey mi alsak falan derken sonra diyoruz ki en iyisi parayı toplayalım, bir güzel kitabın arasına koyalım, verelim. Kendi ihtiyaçlarını kendileri alsınlar, daha isabetli hareket etmiş oluruz diyoruz. Çünkü öteki ay bu vardı, keşke şu olsaydı. Hatta şimdi kapitalizm şey yapıyor tabii, değişim kartlarıyla falan kolaylaşıyor bu ama ne zaman <laughs> bana bir hediye geldi, değişim kartıyla gittiysem daha para vermek <laughs> zorunda kaldım. <laughs> Çünkü bir şekilde onu da bilerek yapıyor bunu zaten. Yani sen ekstradan üstüne bir para veriyorsun. Çünkü zaten o sana parayı vermeyecek. Küçük bir şey de alsan şuradan bir şey alın bunu tamamlayacak falan diyecek. Yani konumuz bu değil de burada kastettiğim şey şu. Eksiklerimizi görebiliyor muyuz? Mesela kıyafet eksiklerimizi görebiliyoruz. Ne zaman eksilmeye başlıyor? Yırtılıyor, kilo alıyoruz, zayıflıyor, ne bileyim rengi hoşlanmıyor, güneş dokunuyor, soluyor. Diyoruz ki benim gardırobumu yenilemem gerekiyor diyoruz. Ya da benim evdeki eşyalar eskidi, bazı şeyleri yenilemem gerekir diyoruz. Hangi ayet hatırlattı bize? Ya eyyühellezine amenu aminu. Yeniden bir iman edin bakalım. Hani o gardırobu yenilediğiniz gibi bir yeniden kendinizi şöyle bir gözden geçirin bakalım. Neleri yenilemeniz gerekiyor? Hangi eksikliklerinizi yeniden tamamlamanız gerekiyor? Onun için sabahın Rabbine sığınırım. Ve yarattığı şeylerin şerrinden. Allah şerri yaratır mı? Yaratmaz. Ama onun içindeki potansiyel şerre dönüştürülebilir. Mesela üzüm şerli midir? Değildir. Ama ondaki potansiyeli şerre dönüştüren kimdir? İnsandır. Yani yarattığı varlıkların şerre kullanacakları kuvveleri vardır. İşte insan güçlü bir varlıktır. Ama gücünü şerre kullanır, hayra da kullanır. Şimdi Allah onu yaratırken şerre kullanmaması için onu uyarmıştır. Ama insanı yaratan Allah İnsanı imtihan ettiği için serbest bıraktığından bir bakarsın insan elindeki bıçakla ihtiyacı olan bir şeyi de kesebilir, gidip bir insan da öldürebilir. Şimdi kim bunu bıçağı şerre dönüştürdü? Teslimiyetini Allah'a vermeyen insan elindeki gücü şerre dönüştürdü. Öyleyse Allah'ın yarattığı şeylerin şerrinden kurtulabilmemiz için de kavi Müslüman olmamız gerekiyor. Ayetini hatırlayın. Enfal 60 mıydı? Savaş için atlar hazırlayın diyor. Bununla sizin bildiğiniz Allah'ın da bildiği ama sizin bilmediğiniz Allah'ın bildiği düşmanlarınızı da korkutursunuz diyor. Şimdi beni güçlü gören bir insan, mesela şöyle düşünün, sözel olarak kendimi savunmayı biliyorum, bedensel olarak kendimi savunmayı biliyorum. Bana bu şekilde sataşmak isteyen insan iki kere düşünür. Ama ben miskin, böyle başına vur ekmeğini al bir insan tipiyim. Oh be, ben her yerde bunu hacil etmesini de bilirim. Başına vurup ekmeğini almasını da bilirim. Tekme atıp sırtını yere getirmesini de bilirim dediğinde ne oldu? Şerli gücünü kullanırken hayır sahibi olan insan gücünü ve kuvvetini kullanamadığı için karşı tarafın şerrine mani olamadı. Yani bu ayet-i kerimede yarattığı şeylerin şerrinden derken, şimdi mesela şarap çok kullanılan bir malzeme olmazsa kişi üzümünü şaraphaneye satar mı? Satmaz. Ama kişi sadece para kazanmak istediği için ne yapıyor? Mesela birçok namaz kılan insan bile üzümünü götürüyor, bile bile şaraphaneye satıyor. Diyor ki ne yapayım, oradan çok para kazanıyorum diyor. Mesela insan bahçesine tütün ekiyor. Tütün sadece sigarada kullanılıyor. Ben hani bir köye ders yapmaya gidiyorum. Biz eskiden böyle bol bol tütün destelerdik, tütünü satardık falan diyorlar. Onunla iyi para kazanırlarmış. Şimdi tütün para ettiği için zarar veren bir şeyi sen bahçene dikiyorsun. Paraya tamah ettiğinde Allah'ın beğenmediği tütünün mutlaka faydaları vardır. Allah onu bitki olarak yarattıysa mutlaka faydaları vardır. Ama zararları da vardır. Çünkü içki içinde Allahu Teala öyle demiyor mu? İçkinin faydaları da vardır diyor. Zararları da vardır diyor. Bunun için diyor sen ne yapacaksın? Yavaş yavaş bu yaptığın şerden uzaklaşmaya çalışacaksın diyor. Karanlık çöküp ortalık bastığı zaman, o zaman da ne olur? İşte çok önemli bir söz var. Kurt puslu havada avlanmaktan hoşlanırmış. Kurt asla aydınlık havada avlanamazmış. Çünkü puslu olduğunda hasmının üzerine daha kolay atlayıverir. Mehmet Akif bir şiirinde diyor ki, kurt uzaktan bakar, dalgın görürmüş merkebi. Merkep ise diyor bir tutam yemeği kar sayarmış diyor. Ve diyor ansızın kurt üstüne atlarmış. O ot yeme derdine düşerken kurt uzaktan hesaplamalarıyla onun gaflet anını yakalayıp onun üstüne atlarmış. Ama merkep şöyle bir belki gözünü kaldırıp şöyle bir bakmıştır. Aa, kurt orada.
Ama işte bana bir şey olmaz, ne olacak? Bana gelene ben birazcık daha ot yiyeyim. Ki Mehmet Akif'in yine öyle bir tez çalışan birisinin kitabında okumuştum. Mehmet Akif bu konuda çok duyarlı bir insan olduğu için diyor ki bizim gibi toplumlar diyor merkebin sesi, davulun sesini duyuyor diyor. Hani kendisine zarar verecek sesi duyuyor diyor. Ama diyor ki diyor bizim mahalleye daha çok var. Bizim mahalleye gelene kadar hani biz de mesela şu anda ben bazı büyüklerden duyuyorum. Evet ya diyor, gelecek çok kötü olacak diyor. Yani yapay zekalar ortada dolaşacak, şöyle olacak, böyle olacak ama diyor biz görmeyiz canım onu diyor. Allah diyor çocuklarımıza yardım etsin diyor. Ne kadar bencilce bir bakış açısı. Biz görmeyiz. Allah çocuklarımıza yardım etsin. Ama sen o Allah çocuklarımıza yardım etsin dediğin çocuğuna miras bırakmak için ev alıyorsun, araba alıyorsun, tarla alıyorsun. Maddi anlamda o geleceğini düşünüyorsun da o çocuğun rahat teneffüs alacağı, edeceği bir dünya için niye kötülüklerle mücadele etmiyorsun? Orada yine anne baba da olsan bir bencillik. Çoğu zaman duydum ya bize dokunmayacak bu. Karanlık çöküp ortalığı bastığı zaman ki mesela şu anda dünyaya karanlık çöktü arkadaşlar. Yani kapkaranlık bir dünyada yaşıyoruz. Bakmayın avizelerle aydınlatılmış, neon lambalarıyla insanların uyutulduğu bir dünyada aydınlık gibi bir şey yoktur. Kapkaranlık bir dünyada insan bir seccadede bazen bir aydınlığı yaşıyor. Bazen böyle bir sohbette yaşıyor. Bir anda mesela ben kendi adıma konuşuyorum. Sohbetlerde konuşurken, böyle güzel bir kitap okurken, Kur'an okurken sanki böyle dışarıdaki o dünyanın kabusu, kaosu bitiyor. Ben bir anda o atmosferin içerisine giriyorum. Bir umut taşımaya başlıyorum. İşte karanlığı çöküp ortalığı bastığı zaman o zaman bu gecenin şerrinden de Allah'a sığınacaksın. Yine o karanlığı aydınlığa çevirebilmek için elinden gelen çaba neyse onu yapacaksın. Konfüçyüs'e ait olduğu söylenen bir söz var ya, karanlığa küfredeceğine kalk bir mum yak. Niye elektrikler kesildi de? Şimdi mesela kesilsin. Yeliz dedi ya sağın solun elektriği kesik. Allah esirgesin. <laughs> Bizimki de bir kesilecek olsa şimdi hepimiz kızalım. Ya bu işte ne Bursa'nınki TEDAŞ mı bir şey mi? Ne oluyor bu da ikide bir elektriği kesiyorlar da bizi mağdur ediyorlar. Allah cezalarını versin. Bunların faturalarını ödemeyeceksin. Bunları şunu yapmayacaksın. Bunu söyle na söyle. O da aydınlanır mı? Kalkacaksın, ne yapacaksın? Evinde mumun varsa zaten tedbirliysen şey yapacaksın. Bir tane mum yakacaksın. Ki şimdi zaten hemen elimizde elektronik mumlar var. Ondan hemen ışığı yakıyoruz. Şarjı bitti mi orada da kalıyoruz. Ne yapacaksın? Mumu yakacaksın. Bir anda karanlık, seni o korkutan karanlık, seni söyleten, seni kızdıran karanlık ne oldu? Bir anda sükunete erdi. Yani karanlık çöküp ortalığı bastığı zaman Gecenin şerrinden de düğümlere üfleyen üfürükçülerin şerrinden. Ki mesela şu an dünyamızda hep bir düğüme üfleniyor. İşte bilmem ne akımlarla yeni yeni büyü şekilleri, yeni yeni fal şekilleri, yeni yeni insanların zihinlerine düğüm çalan akımlarla ne yapıyorlar? İnsanlar karanlığa doğru sürükleniyorlar. Öyleyse bu üfürükçülerin, yani topluma böyle püf diye bir şey üflediğinizde bir tane çiçek var ya, kara hindibanın şey haliydi değil mi? Böyle şey haline geliyor, böyle püf yapıyorsun, böyle uçuşuyor gidiyor. O oradayken bir zarar vermiyor. Üflerken sana güzel geliyor diye üflüyorsun. Ama ondan sonra onun o parça parça olan şeyleri elbiseye konuyor, yemeğin içine giriyor, bir şeye giriyor, zarar vermeye başlıyor. Yani seni rahatsız etmeye başlıyor. İşte bugün üfürükçüler topluma bir şeyi pıs diye üfürüyorlar. Milletin de hoşuna gidiyor bir anda o üfürülen şey. Ki mesela geçenlerde bizim arkadaşlar arasında doğum günü eleştirisi olmuştu böyle. Doğum gününde üflenen mum ta Firavunlar zamanında gelen bir şeymiş, kötü bir gelenekmiş. Yani o oradaki üflenen şey işte bir yıl içerisinde, yeni ömrüm içerisinde şey olsun, benim üzerime gelecek kaza, bela, işte bilmem ne, onu üflüyormuşsun gitsin manasında üfleniveriyormuş. Bir arkadaşımız buna sert bir eleştiri yapmıştı. Müslümanım diyenlerin bunu yapmasının caiz olmayacağından bahsetmişti. Ve hatta araştırmış, tarihçesini de vermişti. Firavunlar döneminde yapılan bir şeymiş bu. Şimdi ama bizim toplumumuzda böyle bir püf yapmışlar ya, biz hiç tarihine ve kaynağına bakmadığımız için çok doğal bir şey yapıyormuşuz gibi, ki hayatta şu anda yaptığımız birçok gelenek gibi görünen şeyin mazisine baktığımızda belki de çok tehlikeli bir dinden, tehlikeli bir inançtan üfürülmüş ta bugünlere kadar gelmiştir. Çünkü üfürdüğümüz şey bulunduğu yerden daha uzağa gidebilen bir şeydir. Bunun şerrinden de ne yapacaksınız diyor. Allah'a sığınacaksınız ve en kötüsü de bütün bunları yapan, yani karanlığı oluşturan, asıl hayatın sahibi olan Rabbi karanlıkta insana unutturan, sonra yaratılan, Allah'ın yarattığı o güzel şeyleri şerre dönüştüren, bütün bu insan kendi dünyasında yapsa sakınca yok. Ama bu hasedini dışarı vurduğu vakit ne oluyor işte? Bak dersten önce konuştuğumuz neslimizden emin değiliz. Diyorum ki tamam ben kendimden eminim de çocuğumu nasıl koruyacağım bu şerden? Hasetçi İçindeki İslam alemine karşı olan hasedini neyle beslemeye çalışıyor? Ben diyor senin neslini elinden koparmasını bilirim. Sen istediğin kadar bana diren ama ben diyor kaleyi içeriden fethedeceğim. Senin neslini senin elinden alacağım. Kendi kalıbıma koyup senin karşına çıkardığım zaman senin yapabileceğin hiçbir şey de olamayacak diyerek yaramıza bir de ne yapıyor? Tuz basıyor ve hepimizin böyle içi yana yana, yutkuna yutkuna hani İslam'ın modeli olmayan yavrularımızın giyimleri, oturmaları, kalkmalarına razı olur hale getirildik. Neden? Hasetçi şerrini dışarıya vurdu ve dedi ki senin çocuğunu ben senin elinden alacağım. Senin neslini ben senin elinden alacağım dedi. Bunların şerrinden Allah'a sığınmak için Allah'ın kurallarına riayet edenlerden olalım inşallah.